Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Ben Umut. Bugün bot lane'de Xayah oynuyorum. kırk kırk beş damga civarlarındayız elo. Uzun zamandır ranked oynayamıyordum. Ee, bir gireyim dedim. Karşımıza da Nautilus Kai'Sa aldıklarını görünce direkt Xayah kitledim. Böyle karşınızda A D C olarak Kai'Sa varsa Xayah tercih edilebilir. Tristana tercih edilebilir. Ben de direkt Xayah çekeyim dedim. E, buraya Nautilus da vardı. Nautilus support sanıyordum da jungle'mış. Hiç problem yok. Her türlü böyle Nautilus, Vi, Lux gibi hero'lara güzel oluyor Xayah. Yanımızda da Soraka var derken burada direkt Lux varmış. iki yüz Q tutturdu ama biz burayı kazanabiliriz. Kai'Sa'ya vuracağım. Bitkinliğimi kullandım Soraka'yı kesemesin diye. Çok iyi. Flash'ını aldık. Çok iyi oldu. Gayet güzel. Biz flash kullanmadık. Adamların bütün spellleri gitti. Şimdi adam reset almak isteyecek büyük ihtimalle o Kai'Sa'ya. O Kai'Sa'ya reset vermemem lazım benim. Sürekli lane ittireceğim. Şöyle ufak dürtmeler. Aynen, Q'sunu yememem çok iyi. Vuramam değil mi ona, vuramadım. Şimdi reset almak istiyorum. Bozmaya deneyeceğim ama Lux Q'su var. Bozamadık. Buraya direkt pushlayacağım adamı. Bozamadım. Adamı bozabilseydim belki buraya direkt pushlamazdım. En azından adam iki tane falan minyon kaçırmış olacak. Şimdi hiç kaçırmayacak ama. Pushlamasaydım bir iki tane minyon kaçırtabilirdim. Aynen, adam hiç kaçırmadan geri geldi. Ben de hızlıca reset alacağım. Burada yapacak bir şeyim yok. O lane'de adam sen oraya pushlayana kadar gelmiş olacağım ben de lane'e. Bir şey kaybetmeyeceğim yani. Nautilus'u gördük kuşlarında. Onu bir ping atayım da bizimkiler de farkına varsın. Ee, Nautilus top side'da olduğuna göre bu Kai'Sa'nın da flash'ı yok. Biraz rahat oynayabiliriz botta. Adamın arkasına tüy bırakacağım. Fark etmezse çekeceğim üç tüy yapıp. Aynen. Lux Q'sunu yemeseydim iyiydi ya. Nasıl yedim o Lux Q'sunu? Flash'ımı harcamak da çok istemedim. O Lux gelirse E'm geliyor. Çok iyi. O Kai'Sa'yla dive atarız. Şimdi bunu bir tane auto attack atacağım. Bir iki tane. Sonra direkt dümdüz gireceğim. Bekle bekle. Tamam, sonra tankla direkt keseceğim zaten bunu. Çok iyi. Böyle durumlarda support'un bir iki tane hit tanklaması çok iyi oluyor. Support da fark etti bunu, direkt tankladı, bayağı iyi. Buraya hızlıca bir tane daha ettirmem gerekiyor. Soraka reset alıyor. Büyük ihtimal manası canı bitti onun, aynen. Ben buradan tek başıma bir tane daha barikat açsam çok iyi olur da. Nautilus umarım burada değildir. O yüz elli gold aldık. Nautilus buradaymış da çıkarım gibi. Q'sunu dodge'lamam lazım. Dodge'layamadım Q'sunu ya. Öldük burada. Keşke direkt ya ulti veya flash kullansaydım. Benim hatam burası. Neyse, çok sorun olmaz gibi. Minyonların çoğuna yetişirim büyük ihtimalle ya. Direkt botu aldım.
Hmm, bu oyun benim karakterim iyi aslında karşıya. Ben bu oyunu taşırım büyük ihtimalle. Durumum değil. Mid'de bir şeyler oluyor. Problem yok. Soraka ölmez inşallah. Soraka iyi vurdular. En azından ölmedi. Güzel. Şimdi büyük ihtimal iki ve iki kalırsak ben direkt bunları keserim. Bize Nautilus'un gelmemesi lazım. Nautilus'u görünce ben bunları rahat oynarım. Ufak darlayabilirim bunları. Jungle'ımız burada. Biraz agresif oynayacağım. Nautilus da buradaymış. Siz, şimdi size ufak Xayah kombosunu göstereceğim. Hızlı E çekme taktiğini. Ama şu Nautilus bir gitse şuradan. Zed de buraya geliyor. Zed buraya yürür mü? Zed büyükten buraya yürüyecekti. Ben şu an dört ve iki oynarım gibi ya. Lux'ı keseceğim önce. Buradan büyükten çıkmayı denesem de çıkamayacaktım ya. Flash'ı da gitti. En azından Kayası'nın flash'ı da gitti. Çok da kötü değil diyelim ya. Daha iyi olabilirdi. Direkt çıkmayı denesem de büyükten çıkamayacaktım. Watch map diyor Kha'Zix'te bize ama adam haklı aslında. Direkt çıkmam lazımdı. Sorun yok. <clears throat> Kayısı çok geri hala oyunda. Büyük de onu keser o. Tamam öldü o Ertuğ. Hatta ben alırsam kill daha da tatlı olur. Çok iyi. Kule altı atarız ona. Dive atarız. Ha, direkt flash'ını kullandı. Büyük ihtimal kesecek bizim adam onu. Çok iyi. Çok iyi oldu çünkü şimdi <clears throat> kuleye vurma fırsatı var bende. Bir de Kai'Sa geldiğinde tek olacak. Direkt Kai'Sa'ya dive atabiliriz kule altına gelirse. Çok iyi barikat açacağım. Burayı da direkt pushlayayım. Lane push'u iyi Xayah'ın. <clears throat> Item bitiyor base'de. Lux güzel ulti bastı. Aslında Kai'Sa tek olacağı için gelince direkt girebilirim. Biraz uygun pozisyon yakalarsam dümdüz de giremem de öyle uygun bir hata yaparsa gireceğim. Çok iyi. Kestik bunu aynen. Böyle ufak bir hata yapmasını bekliyordum tüylerime. Kafa atmasını bekliyordum. Kafa attı, direkt kestim. Benim genelde Xayah'ta yaptığım şey arkada bir tane tüy bırakmak. Adam eğer o bir tane tüy gelirse direkt Q E çekmek. Genelde çoğu kişi fark etmiyor bunu. Bu Lux'a devam edebilirim. E yok ya, yemeyecek. Kuleyi açtık, çok iyi. Ejder var, alamet var. Bizimkiler alamet oynuyor. Reset alıp direkt ejdere yürüyeceğim. Bizimkiler alameti almış olur büyük ihtimalle. İtem bitti, çok iyi. Bir buçuk item bitirdik direkt. Bayağı iyi şu an durumumuz. Xayah önceden bayağı oynuyordum ya. Geçen sezon dört yüz oyun falan Xayah'ım vardır rahat. Top bir de almıştım geçen sezon. Pardon, geçen sezon değil. Oynadığım sezon, iki sezon önce. <clears throat> Geçen sezon oynamıyordum oyunu.
Hızlıca ejderi alalım. Mid kuleyi aldık. Top kulenin canı az. Top kuleyi de büyük ihtimalle açarız direkt. Şimdi oyunun üç kule açınca çok iyi oluyor. Rahatlamış oluruz. Karşı ormana girmemiz lazım. Mid push almamız lazım sürekli. Buraya oynayabilirim direkt. Nerede oğlum bu Zed? Zed ölecek. Ultim çok iyi. Ultimi güzel kullandım. Burada Lux da flash kullandı. Geliyorum, ona da bitkinliğim var. Ona güveniyorum. Flash atmama gerek yok gibi. Bunu da kestik. Çok iyi. Flash'ımı E flash yapasım vardı aslında da arkamdaki Soraka'ya güvendim biraz. O da iyi kurtardı. Burayı ittirip direkt base alalım. Yeni wave biraz kötü kalacak ama yapacak bir şey yok. Oraya kadar ittirmeye gidemem. İkinci item Navori almayı çok seviyorum. Xayah bayağı iyi oluyor. Üçüncü item de ya Manyetik Sökülü ya da Ebedi alacağız. Ee, büyük, büyük ihtimal bu maçı Ebedi alacağım. Nautilus tank kasıyor olsaydı şey alırdım. Ee, Fani Hatıra alırdım direkt. Zırh delme itemine. Top kuleyi açtı adamlar da oraya yetişemem diye ben direkt mid'i salmak istemiyorum şu an. Mid'den devam edeceğim. Mid kuleyi vermememiz lazım. Bota geliyorum da orada fight zorlamak iyi mi? Ya çok kafa atmak istemiyorum şu an oraya. Bitkinliğim de yok. Zed'den ulti yersem direkt kötü şeyler olabilir. Yok ya, ben oraya yürümeyeceğim.
They say I don't know when to.
Ya da yürüsek mi biraz bizimkilerin arkasında durmak için bilmiyorum ama mid push'u alsam daha iyi sanki şu an. Mid'i ittirip mid kuleyi oynayabilirim eğer bizimkileri keserlerse orada. Çok iyi. Zed'i kesti bizim adam. Buradan ikinci kule oynayabilirim aslında. Burada Kai'Sa tek büyük ihtimalle. <clears throat> Hatta Kai'Sa'yı çok iyi tuttu Soraka. Keser miyim? Kestik bunu. Dediğim gibi bir tane tüy olunca adamın arkası direkt Q E yapıyorum. üç tane tüyden stun yiyor zaten. Direkt kesiyorum. Bunu da kestik. Bunu da aynı şeyi yaptım. Arkasına bir tane tüy bırakmayı denedim. Bir tane tüy yiyince direkt arkasına bir de Q bırakıyorum. Ölüyor zaten. Direkt tüylerime kafa attı Nautilus. Ultim var. Rahat oynuyorum onun için. Alacağım kuleyi. Zed'in de büyük ihtimal ultisi yok zaten. Bir on saniyesi falan vardır Zed'in ultisine. Karşı ormanı çalmayı deneyeceğim de bunu alamam büyük ihtimalle ya. Çıkalım. Nautilus'u kesmiş olsaydım bütün ormanı çalacaktım ama Nautilus geldi. Şu Blue'yu alabilir miyiz? Soraka istiyor aslında bu Blue'yu ama Çok iyi tuttum onu da. Çok iyi. Adamın bence takım arkadaşları hata yaptı burada. Nautilus'un arkasına gelmeleri lazımdı. Kai'Sa da gitti, midde öldü. Ölmemiş de bir can kaçtı. Bizimkiler buraya devam ediyor da benim çok param var ya. Çıksak daha iyi. Bu Mundo'yu kesip hemen çıkalım. Lux'a tutturabilir miyim? Yok. Flash attı, direkt çıkalım buradan. Zed kuleyi açtı. Ona yapacak bir şey yok. Hmm, bu kule ödüllerine dikkat etmemiz lazım. Kuleleri vermememiz lazım. Özellikle mid kuleyi. Şu an bu oyunu ben vermem büyük ihtimalle. Yanımda Soraka oynadığı sürece ben bu oyunu büyük ihtimalle taşırım. Mid'i ittirmeyi bırakmayalım. Mid'i ittirip top kuleye, bot kuleye oynayalım. Çok iyi. Kai'Sa büyük ihtimalle A D C main değil ya. Lane'de bir iki tane tüllerime çok hatalar yaptım. Bir iki tane değil, bayağı bir. Nautilus oradan sokmayın. Aynen, direkt Nautilus'a döneceğim. Öldü Nautilus. Flash yoksa öldü. Zed'e döneceğim. Soraka'yı kesmesin. Adamı görsem bitkinlik atacağım. Adam çok uzaklaştı benden ya. Zed bayağı iyi oynadı burada ya. Bitkinliğimi de kullanamadım. Buradan devam edebilirim ama yine de. Sorakam yok ama devam edebilirim. Zed'in ultisi yok. Bunu da beni kesemez. Kite'larım bunu. Nautilus'a direkt tek atabilirim. Çok iyi dodge'ladım. Devam edebilirim aslında buraya. Ulti flash yapacağım. Olmadı ya. Bunu keselim bari, güzel. Ya ulti attıktan sonra böyle bir kararsız kaldım. Flash atsam mı atmasam mı diye geç attım. O da güzel olmadı. Zaten en fazla Kai'Sa'yı kesebilirdim orada büyük ihtimalle. Ejderha almış bizimki, çok iyi. Karşı ormana dönelim dönebildiğimiz kadar. İtem bitiyor. Reset alacağım. Ornn bize item vermeye çalışıyor da veremedi herhalde. Hmm, ne alsak burada cıva alalım ya, cıva. Lux Q'su var. Nautilus ultisi var. Ornn bize item vermek istiyor. İtem versin. Geliştirmek istiyor. Ver baba item. Çok iyi. Çok seviyorum şu Ornn'ları ya. Şimdi bizim direkt midden gidip oyunu bitirmemiz zor aslında. Fight yapmadığımız sürece. Ya direkt fight yapacağız midde, öyle oyunu bitireceğiz. Ya da side lane'lerden ittireceğiz. Geldim buraya. Bizimkileri kesiyorlar. Kai'Sa'yı kestik. Çok iyi. Güzel Zhonya almış bizim Soraka. Hex Flash kullandım da yetmedi hasarım. Buraya dümdüz devam edebilirim. Ultimi kullanmayacağım. Mundoları yok burada. Kai'Sa'ları öyle direkt vuracağım Nexus'a. Şunu keseyim, hemen Nexus'a vuracağım. Burada oyunu bitirdim büyük ihtimalle. Nautilus arkadan gelmiş de vurur Nexus'a, biter.
Bitireceğim direkt ya. Riske atmaya gerek yok. Güzel oyun oldu bu arada bence. Bu arada izleyenlerin yüzde seksen beş, yüzde doksanı abone değil. Abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.